Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Karabük ilinin ilçelerini iki bin yirmi iki yılında açıklanan verilere göre küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. altı Ovacık üç bin altı yüz yetmiş dört, beş Eflani sekiz bin dört yüz dokuz, dört Eskipazar on iki bin beş yüz elli, üç Yenice on dokuz bin sekiz yüz elli dört, iki Safranbolu altmış dokuz bin dört yüz kırk dokuz, bir Merkez yüz otuz beş bin üç yüz elli bir. iki bin yirmi iki yılında açıklanan verilere göre Karabük'ün toplam nüfusu iki yüz kırk dokuz bin iki yüz seksen yedi. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.